Merhaba sevgili arkadaşlar. Kültürel Miras ve Turizm Programı Arkeolojiye Giriş Dersi'nin 6. dersine hoş geldiniz. Bugün müze ve müzecilik, ülkemizde müzecilik kavramı üzerine konuşacağız. Günümüzde insan ve doğaya ait birçok müze bulunmaktadır. Hiç kuşkusuz en gösterişli örnekleri arkeoloji müzeleri, ancak doğa tarihi, resim ve heykel müzeleri, ünlü sanatçıların, ressam ve heykeltıraşların, müzisyenlerin yaşamlarının konu edildiği müzeler gibi çok çeşitli alanlarda müzeler bulunmaktadır. Şimdi müze kelimesinin kökeni, tarihi ve temel bazı müze tipleri üzerine konuşacağız. Aslında müze kelimesi eski Yunan esin perileri olan Musalardan gelir. Musalar, güzel sanatlar ve ışık tanrısı Apollo'nun esin perileridir. 7 adet Musa sadece müzikle değil, edebiyat, şiir, hitabet gibi diğer sanat dallarıyla da ilgilenmektedirler. Museion ise eski Yunan ve Mezopotamya uygarlıklarında tapınaklarda toplanan ve halka teşhir edilen savaş ganimetlerini içeren eski Yunanca bir kelimedir. Değerli eşyaların teşhir edilmesi, eski Yunan'da kutsal alanlarda inşa edilen ve hazine binası Tezavros olarak adlandırılan küçük tapınakçıklarda da görülen bir uygulamadır. Eski çağda hac merkezi olarak kabul edilen, antik dünyada yaşayan tüm insanlar tarafından bilinen kutsal alanlar vardı. Bu kutsal alanlarda antik kentler tarafından hazine binaları inşa edilirdi ve kutsal alanları ziyarete gelenlerce bu binalara adak eşyaları hediye edilirdi. Roma dönemine gelindiğinde bu kez eski Yunan dönemine ait eserler toplanmaya ve zenginlerin evini süslemeye başlamıştır. Aynı uygulama 15. yüzyılda da devam etmiştir. 18. yüzyılda koleksiyonların değerlendirilmesi ve halka gösterilmesi modası doğar. Nitekim bu dönemde daha önceki derslerimizde de bahsettiğimiz gibi günümüzün en önemli müzelerinden biri olan İngiltere'deki British Museum açılmıştır. Fransız devriminin ardından da Fransa'da Louvre Müzesi'nin açıldığı görülmektedir. Önceki derslerimizde arkeolojinin tarihsel gelişimi içerisinde de değindiğimiz gibi bu tarihlerden itibaren hızla doğunun egzotik malzemelerini toplama, koleksiyon oluşturma ve sergileme düşüncesi gelişir. Dolayısıyla müze ve müzeciliğin koleksiyon yapma, toplama arzusuyla doğduğu söylenebilir.
Yine önceki derslerimizde de değindiğimiz gibi Osmanlı döneminde ilk müze kurma faaliyetleri Fatih Sultan Mehmet zamanında gerçekleşmiştir. Fatih Sultan Mehmet, Fatih Camii çevresindeki lahitleri Aya İrini'ye getirmiş, aynı zamanda değerli savaş gereçlerini, sütun başlıklarını ve sütunları da toplatmıştır. Sultan Abdülmecit zamanında yine toplatılan silahlar ve kazılardan gelen eserlerin Aya İrini'de toplanmaya devam ettiğini, 1846'da Asar-ı Atikai Müze-i Hümayun adı altında ilk müzenin açılışının gerçekleştiğini konuşmuştuk. Koleksiyonun büyümesi üzerine Çinili Köşk'e eserlerin taşındığı, ardından müzenin başına Osman Hamdi Bey'in getirildiğini ve Osman Hamdi Bey'in Mimar Vali'ye yeni bir bina yaptırtarak eserleri buraya taşıttığını yine önceki derslerimizde konuşmuştuk. Bugünkü İstanbul Arkeoloji Müzeleri olan bu yeni yapı 1891'de Müze-i Hümayun adıyla halka açılır. Gerçek anlamda Türk müzeciliğinin Osman Hamdi Bey ile birlikte başladığı kabul edilir. Osman Hamdi Bey'in zamanında Müze-i Hümayun'dan başka 1902 yılında Konya ve 1904 yılında Bursa müzeleri de kurulmuştur. Osman Hamdi Bey'in vefatından sonra kardeşi Ethem Bey müze müdürlüğüne atanır. Onun zamanında 1914 yılında Süleymaniye Camii imaretinde günümüz Türk İslam Eserleri Müzesi ve 1925 yılında İstanbul Eski Şark Eserleri Müzesi açılır. 1920'de Türk Asar-ı Atika Müdürlüğü'nün açılmasına karar verilir. Cumhuriyet döneminde 1924 yılında Topkapı Sarayı bir müze olarak açılır. Cumhuriyet'in ilanının ardından bir müze olarak inşa edilen ilk yapı Ankara Etnografya Müzesi'dir ve 1930 yılında ziyarete açılmıştır. Ülkemizin ilk özel müzesi ise İstanbul Sarıyer'deki Sadberk Hanım Müzesi olup 1981 yılında kurulmuştur. Halen Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 188 kamu, 182 özel müze bulunmaktadır. Müzecilik faaliyetleri sadece Kültür ve Turizm Bakanlığı ve özel sektörle de sınırlı değildir. Bunların yanı sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Genelkurmay Başkanlığı, yerel yönetimler ve eğitim kurumları da müzecilik faaliyetlerini gerçekleştirmektedir.
Müzeleri çeşitli gruplara ayırmak mümkündür. En genel tanımlarıyla arkeoloji müzeleri ülkemizin hemen her ilinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu müzeler dahil oldukları il sınırları içerisindeki arkeolojik alanlarda bulunmuş olan eserleri teşhir ve tanzim ederler. Bunun yanı sıra daha önce de açıklandığı gibi uygun ve materyal ve malzemeler kullanarak eğitim görevlerini yerine getirirler. İçinde bulundukları ilde gerçekleşen kurtarma kazıları veya diğer kuruluşların yürüttükleri kazılara da eşlik ederler. Arkeoloji müzeleri kapsamında doğa tarihi müzelerinin de var olduğunu söylemeliyiz. Bu tip müzeler daha çok fosil adı verilen çok eski zamanlardan kalma taşlaşmış organik malzemeleri korur ve sergilerler. Etnografya müzeleri insan topluluklarının herhangi bir yer veya zamanda oluşturduğu kültür kalıntılarını inceleyen etnografik malzemelerin bulunduğu müzelerdir. Burada esas olan toplumların veya milletlerin yaşam şekillerinin anlaşılması, tasvir edilmesi ve tanınmasıdır. Ülkemizde arkeoloji müzeleri gibi birçok etnografya müzesi vardır ve bu müzelerde Türkiye halkının genellikle Osmanlı dönemi veya yakın tarihinden etnografik eşyaları sergilenmektedir. Etnografya çalışmaları aslında bir milletin hafızasıdır. Dolayısıyla etnografya müzeleri bu hafızanın yok olmaması için çok önemli bir görev üstlenmiştirler. Anıt müzeler, ören yerlerinden bağımsız olarak tek başına sergilenen bazı anıtlar kapsamındadır. Örneğin eski kiliseler, örneğin Aya İrini, Ayasofya ya da saraylar, Tekfur Sarayı, İshak Paşa Sarayı gibi ya da tek haldeki kabartmalar, tümülüsler anıt müze kapsamında değerlendirilebilir. Askeri müzeler, askeriyede kullanılan çeşitli harp gereçleriyle bayraklar, gemi ve benzeri teçhizatın sergilendiği, korunduğu müzelerdir. Kurtuluş Savaşı ile ilgili müzeler de bu grupta değerlendirilmelidir. İstanbul Harbiye'deki askeri müze bu tiplere bir örnektir ve bu müzeler, askeri müzeler Genelkurmay Başkanlığı'na bağlıdır. Bir toplumun kültür ve sanat eserlerini toplayan, sergileyen ve koruyan müzeler resim ve heykel müzeleridir. Ülkemizde İstanbul ve Ankara'da resim ve heykel müzeleri vardır. Ve buralarda Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminden günümüze kadar çeşitli önemli sanatçıların yaptığı resimler ve heykeller sergilenmektedir.
Özel müzeler ise köklerini bir koleksiyondan alır. Daha önce de değindiğimiz gibi ilk özel müze ülkemizde İstanbul Sarıyer'deki Sadberk Hanım Müzesi'dir. Günümüzde özel müzelerin sayısı hızla artmaktadır. Yine ülkemizde son yıllarda gelişen bir kavram olarak açık hava müzeleri, ören yerlerinin turistik açıdan gezilmesini sağlayan alanlardır. Bu tipteki alanlarda genellikle arkeolojik kazıların tamamlanması beklenir. Ayrıca alanın gezenler tarafından daha iyi algılanmasını sağlamak amacıyla çeşitli canlandırmalar, eski çağlarda kullanılan yöntemlerle yeniden ayağa kaldırma denemeleri yapılmaktadır. Bu şekildeki açık hava müzelerine en iyi örneklerden bir tanesi Malatya Karatepe'de Halet Çambel ve Nail Çakırhan tarafından gerçekleştirilmiştir. Ören yerinin hemen her tarafına aynı önemi vererek alanın bağlı bulunduğu köy ile olan organik bağlantısına zarar vermeksizin iki unsuru bir arada yaşatmayı başarmışlardır. Müzeler, salt eser sergileyen ve bunları depolayan binalar, yapılar değildir. Oldukça önemli görevleri vardır müzelerin. Bunları gruplandıracak olursak eğitim, koruma, yayın ve eser temini olarak tanımlayabiliriz. Müzeler aynı zamanda sadece eserlerin teşhir edildiği oda ve salonlardan oluşmaz, toplumun eğitimi ve bilimsel olmak görevlerini de üstlenmektedirler. Bunları yaparken de hemen her türlü materyali kullanırlar. Günümüzde vitrin, pano, manken, dekor, kostüm gibi malzemelerin yanı sıra sesli yönlendiriciler, kılavuz kitaplarda müzelerde bulunmaktadır. Sürekli sergilerin yanı sıra geçici sergilerde gerçekleştirilerek kamusal amaçlar gerçekleştirilmeye çalışılır. Ayrıca simülasyonlar da kullanılarak eserlerin daha iyi algılanmasına çalışılmaktadır. Amaç, müzeye ziyaretçilerin daha fazla sayıda gelmesini sağlamak, toplumun eğitim seviyesini yükseltmek, bulunduğu yerdeki uygarlıklar ve kültürler hakkında doğru bilgiler sunmaktır. Bu anlamda özellikle çocukların ve gençlerin müzeye çekilmesi, eğitimin küçük yaşta başlanması arzulanır. Son yıllarda hızla başlanan bir uygulama sanal müzelerdir. İnternet ortamının gelişmesi müzelerin sanal müze olarak internette yer almasını hızlandırmıştır. Müzeler 360 derecelik çekimlerle sanal ortamda ziyaretçi kabul etmektedir. Bu durum orijinalini görmek gibi olmasa da aslında tanıtım ve eserlere ulaşabilirlik açısından önemlidir.
Müzelerin en önemli işlevleri arasında koruma kavramı bulunur. Koruma çok yönlülük içeren bir kavramdır. Öncelikle eserlerin hava koşullarına uygun ortamlarda muhafaza edilmesi gereklidir. Bunun için gerekli teknik ekipman kullanılır. Arkeolojik veya etnografik materyaller dokularına göre farklı ısı, ışık ve nem dengesine ihtiyaç duyarlar. Örneğin kağıt, parşömen gibi malzemelerin ihtiyacı olan nemli ortam pişmiş toprak eserler için fazla gelebilir. Eserler malzemesine göre bağlı olarak paslanabilir yahut mantar adını verdiğimiz organik oluşumlar ortaya çıkabilir. Bu durum eserlerin zarar görerek hızla bozulmalarına neden olur, yok olma süreçlerini hızlandırır. Bu nedenle modern müzecilik anlayışında malzemenin ihtiyacına göre ısı ve nem dengesi göz önüne alınır. Müzeler topluma eğitim hizmeti veren salonların yanı sıra toplum tarafından görülmeyen ve bilimsel çalışmalar için kullanılan depolardan da oluşur. Ancak depolardaki eserlerin çalışmak isteyenler veya arandığında kolayca bulunabilmesi için doğru bir sınıflandırma sisteminde yerleştirilmeleri gerekir. Bu sınıflandırma ve depolama doğru ve eksiksiz envanter çalışmasına da bağlıdır. Her müzenin var olan bir envanter defteri bulunur. Bu defterde eserin bulunduğu yer, ele geçiş şekli, örneğin kazı, satın alma veya müsaadere yani devralma gibi teknik bilgileri ve tanımları yer alır. Ayrıca müze deposunda bulunduğu yer ile ilgili bilgiler de içerir. Bu bilgiler ışığında eserin depolanması ihtiyaç halinde bulunmasını kolaylaştırır. Bunların yanı sıra müzede korunan eserlerin bakımı, gerekirse onarımı yani restorasyonu veya konservasyonu yapmak da önemlidir. Müzelerde bu işler için görevli uzmanlar bulunur. Uluslararası standart ve yönergelere uygun bir şekilde bu çalışmalar gerçekleştirilir. Böylece modern müzeler, restorasyon laboratuvarları olan uzmanların çalışma yaptıkları sürekli ve geçici sergilerle toplumla bir arada yaşayan unsurlardır. Müzelere çeşitli yollarla girmiş ve korunmakta olan eserlerin yayınlanması, kazılar yoluyla eksik kalan bilgilerin tamamlanması açısından önemlidir. Müzeciler bunu ya belli aralıklarla çıkarttıkları yıllıklar veya çeşitli dergilerde yayınlanan makaleleriyle gerçekleştirirler. Yapılan sergiler ve bu sergilerde müzenin teşhirinde olmayan, depolarda kalan eserleri sergilemeleri ve hazırlanan kataloglarda yayın çalışmaları arasında sayılmaktadır.
Ayrıca yurt dışından gelen çeşitli araştırmacılar da araştırma yaptıkları konularla ilgili olarak müzelerde sergilenen ve korunan eserler üzerinde araştırma yapabilmektedir. Hemen şunu söylemek gerekir. Müzelere eserler çok çeşitli yollardan girer. Müzenin bulunduğu ilde yapılan yasal kazılar müzeye doğrudan eser temini sağlar. Bunun yanı sıra satın alma yoluyla da müze envanterine eserler girer. Yasalar açısından vatandaşlar, önceki derslerimizde de konuştuğumuz gibi buldukları bir eseri 3 gün içerisinde bağlı bulundukları ilin müzesine teslim etmekle yükümlüdür. Bağışın karşılığı olan ücret müzede oluşturulan komisyonca belirlenir ve ücret eseri getiren kişiye ödenir. Ayrıca müsaade veya zor alım adı verilen bir uygulama daha bulunur. Kaçak bir şekilde üzerinde eser bulunduran kişiler yakalandığında olay adli makamlara bildirilir ve yasal süreç başlar. Bu durumda el konan eserler müzeye teslim edilir ve davanın ardından eserler müze envanterine eklenir. 6. dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum.